Ruhi Çen Et video yapmış. Dünyanın en büyük yeraltı topluluğu Köstebek şehrine yolculuk. Haydi bakalım, herkese iyi seyirler. Köstebek şehrine yolculuk.
Las Vegas'ın altında yaklaşık 320 kilometrelik bir tünel ağı bulunuyor. Ve bu tünellerin içinde köstebek insanlar olarak bilinen bir topluluk yaşıyor.
Tünelden çıkıp gün ışığı görmemiş biriyle karşılaşmak istediğimden emin değilim. Medeni olmayabilirler. Bu tüneller 7 kat aşağıya kadar iniyor.
El feneri
Bir dakika, bir şeye bakacağım.
olan var mı?
İnsanlar burada griye dönüyor. Hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar
Ay hiç çıkmıyorlar. Zombi gibi lan. Denize tek başına ve eşiyle. Tamam, onlara bakalım Tuna, bitince bakalım.
var.
Şehir lüks otelleri, kumarhaneleri ve sonsuz eğlencesiyle göz kamaştırıyor. Her yıl milyonlarca insan Las Vegas'ı ziyaret ediyor. Ama çoğu bu çöl cennetinin hemen altında ne olduğunu bilmiyor. Bitmek bilmeyen karanlık insanların düşünme ve davranış biçimini etkiliyor.
Baya baya buradan çıkmıyorlar mı lan? Depresyon zamanında evde ben. <laughs>
Kafamdan silahla vuruldum.
Tam şu an olduğumuz yerde dün gece biri can verdi.
Aralarında bu karanlık dünyada doğanlar bile var. Bu insanların bir kimlikleri yok ve kanundan uzak durmak için bu tünellerde saklanıyorlar.
Ne diyorsun la?
Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz.
Bu gördüğünüz Las Vegas'taki tünellerin haritası. Bu tünel sisteminin içinde yaklaşık 1500 kişi yaşıyor.
Peki bu tüneller ne için yapılmış? Zamanında bir yere kaçmak için, sığınmak için mi?
Tünellerin mahalleler, sokaklar gibi kendi isimleri var değil mi?
Evet.
Şehrin yüzeyindeki herkes yer altında neler olup bittiğinden habersiz. Birbirine bağlı birçok tünelden oluşan bu sistemin içine dalmak üzereyiz. Tünel halkının hayatlarını inşa ettiği karanlıklara inme zamanı.
Bu nalokson, bir çeşit burun spreyi. Yasa dışı madde kullanımı nedeniyle bilinci kapanmış birini görürsen bununla onu hayata döndürebilirsin. Çıkarıp burnuna sıkıyorsun.
Rob olmadan buraya öylece giremeyiz. O bu tünellerde tam 5 yıl yaşamış. Giriş insanların girmesini ve sel sırasında çöplerin içeri dolmasını engellemek için metal çubuklarla kapatılmış.
5 yıl.
Tünellerde bugüne kadar başına gelen en kötü şey neydi?
Birkaç yıl önceki sel felaketi. İki arkadaşımı kaybettim. Tünelde boğuldular.
Las
Ne diyorsun sen la? Video ne? Dünyanın en büyük yeraltı topluluğu.
Vegas'ın zemini son derece sert olduğundan yağmur suyu normalde olduğu gibi toprağa sızamıyor. Sokaklarda su baskınlarını önlemek için suyu şehrin altına yönlendiren bu tüneller inşa edildi. Yağmur yağdığında su doğrudan bu tünellere akıyor.
Yani bunun tek olayı, bu yer altında bu tünellerin yapılmasının tek olayı doğal afetlerde o suların muların falan yer altına gitmesi için.
Şehirde hava güneşli olsa bile 25 kilometre uzaktaki dağlarda oluşan bir fırtına birkaç dakika içinde ve beklenmedik şekilde bu tünellerin dolup taşmasına neden oluyor. Her ani sel felaketinde bu devasa yeraltı şehrindeki insanlar boğularak hayatını kaybediyor.
Oo, çok tehlikeli lan.
Her yer çöp içinde. İlk
Çok tehlikeli la. Bunlar ne yapıyor oğlum burada? Bir de dışarıda çıkmıyor adam.
olarak Nate ile karşılaştık. Tünele girmememiz için bizi uyardı.
Tünelin derin kısımlarından uzak duruyorum.
Neden?
Bilinmezlik yüzünden. Aşağıda neler olduğunu kestiremiyorum. Tüneller giderek alçalıp daralıyor. En son emekleyerek ilerleyebiliyorsun. Bildiğim kadarıyla bu tüneller 7 kat derine iniyor. Herkes orada olabilir. Kaçırılabilirsin, öldürülebilirsin, hatta rehin tutulabilir ya da
Bayağı illegal tipler de orada mesken edinmiştir orayı oğlum.
diri diri yakılabilirsin.
Toby içerideki tehlikelerin bir kısmıyla yüzleşmiş.
Karanlığın içindeyim. Anlıyor musun? Kapkaranlık.
Tünellerde şu ana dek başınıza gelen en kötü olay neydi?
Bir keresinde saldırıya uğradım. 3 kişiydiler. Adamlardan biri elinde kocaman bir palayla benim bölgeme girdi. Grubun lideriydi. Neyse ki bir sepet buldum ve içine birkaç çubuk saplayarak küçük bir molotof kokteyli yaptım. Beni kurtaran tek şey o oldu.
O bayağı adamlar bizim oyunlarda oynadığımız şeyi yer altında yaşıyorlar Las Vegas'ta lan.
Kimse var mı?
Şu an başkasının bölgesine giriyoruz.
Kimse yok mu?
Bayağı Hood gibi de bölge bölge ayırmışlar. Territory.
El feneri olan verebilir mi?
Her şey yolunda mı?
Muhtemelen bir maddenin etkisi altında olan yerdeki kadın nalokson istedi.
Eğer yolu biliyorsan hiç yüzeye çıkmadan sadece yeraltı tünellerini kullanarak şehrin bir ucundan diğerine kadar ilerleyebilirsin. Tünel sistemini gerçekten iyi tanıyan
Baksana adamlar kasadan ekran kartını falan çalmış herhalde ya da çok eski.
biri için bu mümkün. Hepsi birbirine bağlı.
Birer geçit gibi.
Genel olarak öyle.
Bu labirent ilk bakışta bir ev gibi görünmeyebilir. Ancak birinin alanına habersizce adım atarsak başımıza büyük iş alabiliriz. Tünel sakinlerinin çoğunun bir silahı var ve kullanmaya çekinmiyor.
Saldırır direkt ha.
Araba seslerini duyabiliyorum.
Duyuluyor.
İnanılmaz.
Şu anda şehrin tam ortasındayız. Yer altında yaşayan insanların üzerinden arabalarıyla geçiyorlar.
Gün ışığının girdiği nadir noktalardan birindeyiz. İşte şehir. Onların
Adamlar bildiğin yer altına kurulmuşlar oğlum. Çok ilginç lan.
bir parçası olmadıkları, yalnızca yer altından izleyebildikleri bir hayat. Adeta her şeyi gizleyen bir illüzyon. Sadece birkaç adım sonra meşhur Caesars Palace Oteli'ni gördük. Yukarıda kumarhaneler yılda 15 milyon dolar kazanıyorken aşağıda insanlar adeta şehrin ölüm tuzaklarında yaşıyor.
Oteller günde 2 kez filtreleme
Metro oyunu gibi ha. Oynadıydım bir saat.
sistemlerindeki atık suyu boşaltıyor. Bu yüzden uzun zamandır yağmur yağmamış olsa bile her yer ıslak.
Kanalizasyon bir yandan da.
Gerçekten kötü kokuyor.
Normal abi bir yandan da kanalizasyon.
Bazı tünellerde şehirdeki drenaj sisteminden su akıyor ve bu suyu duş almak için kullananlar oluyor.
Burada birçok tünel var. Rehbersiz buraya asla gelemezdik. Yanlış yere saparsan kaybolursun. Birisi buraya huzur içinde yat yazan bir not ve haç bırakmış. Görünüşe göre tam bu noktada biri hayatını kaybetmiş.
Adam evet lan, adam oraya jacuzzi'ne kadar çalmış amına koyayım.
Bir sürü bisiklet var.
Bisiklet toplayıp satıyor olabilirler. Burada bisiklet sahibi olmak, araba sahibi olmak gibi bir şey. Eğer bisikletin yoksa sürekli karanlıkta yürümek zorunda kalırsın ve
Çalıyorlardır bu bisikletleri olduğu gibi amına. Biz mahalledeyken küçükken benim bisikletimi çalmışlardı öyle ya. Hurdacıya mı veriyorlar, ne yapıyorlarsa bunlar da kullanmaya.
bu tam bir kabus.
Tünellerde yürümek çok zaman alıyor olmalı.
Kesinlikle. Ben 2,5 yıl hiç el feneri kullanmadan bu tünellerde yaşadım.
El feneri olmadan tünellerde nasıl yolunu buluyordun?
Hiç.
Elimi böyle duvara dayayıp yürüyordum. Yolu ezbere giderim. Tıpkı insanın kendi evinde olduğu gibi.
Oo, dayı contaları yakmış. Gerçi 5 yıl burada yaşayıp nasıl sağlam duracak?
Tony sen misin?
Evet.
Tünelde yankılanan sesler ürperticiydi. Tüylerimi diken diken eden bu nemli ve karanlık tünel bazı insanların kendini en güvende hissedip yaşadığı yer. İşte burada. İlk bakışta koca bir yığın gibi gözükebilir ama Tony için her eşya verdiği mücadele için önemli.
Adama bak lan, ne güzel bir şeyler koymuş oraya, çizmiş herhalde kendine.
6 yıldır bu tünellerde yaşıyorum. Eskiden burada gerçekten iyi insanlar vardı. Bir topluluk gibi hissederdik. Herkes birbirini kollardı. Ama şimdi kendisinden başka kimseyi umursamayan kabadayılar türedi.
Çeteciler çökmüş.
Şuradaki dangalak sırf kendisini ispatlamak için tüneli ateşe verdi.
Yangın Tony'ye zarar vermedi ancak tek dostu olan kedisinin canına mal oluyordu.
Yazık la, kedi yanmış lan.
Kedim burnunun ucundan kuyruğunun ucuna kadar yandı. 5 gün geçti. Neyse ki hala hayatta. Şükürler olsun.
Tuvalet işini burada nasıl hallediyorsunuz?
Tuvalet için belirli yerlerimiz var. 20 litrelik bir kovanın içine poşet koyarak ihtiyacımızı görüyoruz. O kadar.
Kendini 5 yıl sonra nerede görüyorsun?
Muhtemelen tam burada. Ama dilerim olmam. Hayatımın geri kalanını tünelde geçirmeyi düşünmüyorum. Artık 57 yaşındayım. Yaşlandım.
Bize 10 dakika kadar eşlik ettikten sonra Tony kendi yerine geri dönmek istediği için ayrıldı. Ona bir haftalık erzak bıraktık ve tünelin derinliklerine doğru ilerlemeye devam ettik.
Burada her an her şey olabilir.
Dayıya baksana, can alacak gibi bakıyor la.
Biri kafasını esip
Abi ben de şunu anlamadım. Sokakta yaşayamıyorlar mı harbiden? Ben de onu soracaktım ya. Sokakta yaşasın en azından, bir güneş görsün, bir şey görsün. Yasak mı? Dövüyorlar mı? Ne yapıyorlar? Adamı hapse atacak hali yok ya. Hapis bile buradan iyidir belki lan. Yer altında yaşıyor. Polisler alıyor ya. Alsın, ne yapacak? Tünele mi sokacak? En azından bir temiz bir yere götürürler la.
Girebilir ve seni gasp edebilir. Eşyalarını çalabilir ya da sana saldırabilir ve sonra ortadan kaybolur gider. Kim nereden bilebilir ki?
Aleykümselam.
Sokakta başına gelmesiyle aynı şey değil. O zaman belki biri görür, polis çağırır. Ama burası bambaşka bir dünya. 2 saat sonra tekin olmayan biri çıkıp gelirse burayı cehenneme çevirebilir.
Tünelin derinliklerine ilerledikçe ileride neyle karşılaşacağımıza dair fikrimiz giderek azalıyor. Bu zorlu koşullarda tünel sakinleri yemeklerini pişirmek için alüminyumdan tava yapıp el dezenfektanını ısı kaynağı olarak kullanıyor. İleride yankılanan bir sesi takip ettik.
Ne var?
Burada bir sürü fare var.
Evet, bir sürüler.
İleride yankılanan bir sesi takip ettik.
Ben kafadan çatlak biriyim. Vegas'a annemi ziyarete geldim. Sonra birine aşık oldum ve kendimizi burada bulduk. Bu insanlar ailem.
Ne kadar zamandır buradasınız?
Yaklaşık 5 yıldır.
5 yıldır.
Burada kalmayı daha ne kadar planlıyorsunuz?
En azından bugün, daha ilerisini pek planlamıyorum.
Tünellerdeki en kötü şey nedir?
Muhtemelen tesisat eksikliği. Bir de bazen karanlık zorlayabiliyor.
Annesini ziyarete gelip bir adamla tanışıp yer altına kadar hayatları sürükleniyor mu? Yoksa adam yer altında yaşıyorum gel deyip adamın yanına mı gidiyor ya?
Öylece karanlıkta oturamıyorum. Çocuk gibi panikliyorum.
Karanlık ışığın yokluğu olmanın ötesinde burada adeta insanı sarıp sarmalayan ve dünyadan silen bir varlık gibi. Tünel insanları hayatta kalmak için ya çalıyor ya da çöpleri karıştırıyor. Bazı insanlar burada kablo, bakır gibi şeyleri toplayarak hazine avcılığı yapıyor. Siz de yapıyor musunuz?
Ben sarhoş turistlerin arkalarında bıraktıklarını topluyorum. Louis Vuitton'a gidip bir tişörte 3000 dolar veriyorlar. Sonra bir slot makinesinde 100 dolar kazanınca heyecanla zıplıyor ve eşyalarını orada unutup kazançlarını bozdurmaya gidiyorlar. Ancak 2 gün sonra o tişörte para verdiklerini hatırlıyorlar. Çünkü daha gündüz vakti kafayı bulmuş oluyorlar. Zaten buraya gelirken günde 10 bin dolar harcamayı planlayarak geliyorlar.
Ha, kafalar uçuyor zoom.
İnsanların makinelerde binlerce dolar kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Amerika'nın olayı bu. Yozlaşma, aşırılık ve gününü gün etme. İnsanlar bu yüzden tatile buraya geliyor.
Karanlıkta karşımızda Beverly belirdi. Ne kadar zamandır burada yaşıyorsunuz?
Yaklaşık 8-9 yıl oldu.
Oo, Allah, o dışarı çıkıp geliyor değil mi ya? Arada bir günlük olarak çıkıyor geliyor.
Yağmur yağdığında tüneller nasıl oluyor?
Korkunç. Gerçekten çok ürkütücü. İki kez
Evet, bayağı loot yapıp dönüyor ya, biz survival oyundaki gibi.
yakalandım ve birinde gerçekten buradan sağ çıkamayacağımı düşündüm.
Peki Las Vegas hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi göstermek için yapılmış. Sanki bir duvar kağıdı gibi. O büyük kasinolar kaybedenler olduğu için varlar.
Tünelde zaman zaman yerinizi değiştiriyor musunuz yoksa hep aynı noktada mısınız?
Kesinlikle arada değiştiririm.
Tünellerde sizi en çok zorlayan şey nedir? Yıllarca biriktirdiği hayal kırıklığını tek bir kelimeye sığdırdı.
Ah, İnsanlar.
Bu kadar derinlere ilerlemiş olmamıza rağmen hala her yer eşya dolu. Bazıları alışveriş
Bak cayır cayır yanmış bazı eşyalar orada, görüyor musun?
arabalarıyla, bazıları da sel sularıyla getirilmiş. 20 dakika yürüdükten sonra duvarda şekilden şekle bürünen bir insan silüetiyle karşılaştık.
Ateş etmeyin. Kötü bir niyetimiz yok.
Tünelde devam etmeden önce MyHeritage DNA kiti sayesinde kökenlerimi nasıl keşfettiğimi paylaşmak istiyorum. Basitçe bir tükürük örneği alıp MyHeritage laboratuvarına
Bak her sene şunu yapacağız yapacağız diyoruz, yapmadık hala. Şunu yapak bir ya.
gönderdim ve sonuçlarım 3 hafta içinde geldi. Türk asıllı olduğumu biliyordum. Ancak DNA sonuçlarım kökenlerimin aslında İtalya'dan Orta Asya'ya kadar uzandığını yüzdelik oranlarıyla ortaya koydu. Ayrıca hiç beklemediğim bir şekilde MyHeritage'da 1600'ün üzerinde DNA akrabamı keşfettim. Hatta içlerinden biriyle DNA'mızın %7.1'i aynı, varlığını bilmediğim kuzenlerimin olduğunu gördüm. Eşleştiğim DNA akrabalarıma ulaşıp onları daha iyi tanıma
Hello, I'm Ruhi Çenet.
şansım var. MyHeritage'in artık iki yeni özelliği var. İlki kökenlerinizi 10.000 yıl öncesine kadar takip etmenizi sağlayan Ancient Origins özelliği. Bu sayede atalarımın Demir Çağı'nın en güçlü krallıklarından biri Urartularla bağlantılı olduğunu ve Tunç Çağı'nda da Anadolu ve Kafkasya'da yaşadıklarını keşfettim. Bu bilgileri size hiçbir aile hikayesi
Bu kadar detaylı inilebiliyor mu? Bu gerçek mi yoksa üfürme mi ya?
söyleyemezken DNA'nız söyleyebilir. İkinci özellik ise DNA Trace. Bu sayede genetiğinizin acı eşiğinden risk alma eğilimine, stres seviyesinden yaratıcılığa kadar pek çok şeyi nasıl etkilediğini görebiliyorsunuz. MyHeritage ile siz de gerçek kökenlerinizi ve binlerce DNA akrabanızı Ruhi 25 kodunu kullanarak sınırlı bir süre için yalnızca 25 dolar, euro ya da sterline keşfedebilirsiniz.
Biz alabiliyoruz mu bunu? Türkiye'ye geliyor mu?
Kullanarak sınırlı bir süre için yalnızca 25 dolar, euro ya da sterline keşfedebilirsiniz.
Türkiye'ye gelmiyordur ya.
Karanlıkta bizi neyin beklediğini görmek için tünele geri dönüyoruz. Şu çöplere bak.
Bildiğin çöplük zaten.
Selam. Nasıl gidiyor?
Önce ona erzak verdik. Sonrasında bizi çadırına davet etti. Uyuduğu yer burası. Kıyafetlerini buraya koymuş. Bu da hem yemek yediği hem de çalıştığı masa.
6 yıl önce Vegas'a geldim. 2018'de annemi ve babamı kaybettim. 2 yıldır buradayım. Belki daha bile fazladır.
Depresyona girmiş adam.
Yiyeceği ve suyu nereden buluyorsun?
Hemen köşedeki yangın musluğunu açıyorum. Mecbursam, gerçekten başka çarem kalmadıysa yiyecekle çalıyorum.
Peki tünelde nasıl güvenliği sağlıyorsun?
Devamlı arkamı kolluyorum.
Alnında bir iz görüyorum. Ne oldu oraya?
Harbi lan bıçak mı yemiş lan o? Bıçak yemiş herhalde ha alnına.
Kafama kalasla vurdular. Alnıma 11 dikiş atıldı.
Burada mı?
Evet.
Peki neden?
Eyvallah Ceren, hoş geldin.
Bisiklet yüzünden. Burada yaşayanlar için bisiklet çok önemli bir şey. Hepimizin ihtiyacı oluyor.
Burada hiçbirinin hayatını kaybettiği bir ana şahit oldun mu?
Ne yazık ki evet. Bir keresinde biri tünele indi. Ardından iki el silah sesi duydum. Önümdeki adamı sırtından ve boynundan vurmuştu.
Ne diyorsun lan sen?
Vurulan kişi beyaz bir tişörtte karşımda duruyorken bir anda tişörtü kırmızıya dönmeye başladı. Ateş eden kişi de abisiydi.
Tünellerde, yani karanlıkta yaşamanın psikolojik yükü ağır olmalı.
İnsanlar burada griye dönüyor. Dışarıda hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var.
Gerçekten mi?
Evet, ben daha önce böyle bir şey görmedim. Geceleri çadırımın dışında birilerinin yürüdüğünü duyuyorum. Çoğu zaman dışarı çıkıp kontrol ediyorum ama kimse olmuyor. Burada karşına kimin çıkacağını asla bilemezsin.
Harbi çok tehlikeli bir yer bir de oğlum yani. Yer altında kimse görmez etmez. Bir anda çökerler adama. Varını yoğunu alırlar, belki öldürür yani.
Bu karanlıklarda çoğu kimliklerini kaybediyor ve bir daha asla bulamıyor. Kimlikleri olmadığı için bir işe başvuramıyor, bir ev kiralayamıyor veya sosyal hizmetlere erişemiyorlar. Çünkü resmi olarak sisteme göre bir varlıkları yok.
Tek sorun bu değil. Bugün hepsine kimliklerini versem yarın yine burada olurlar. Birçok başka etken var buradan çıkmalarını engelleyen. Travmalar, psikolojik problemler, bunların hepsini beraber ele alıp çözmek gerekiyor. Yaklaşık 2-3 yıl sokakta yaşadım. Bir gece yolda yürürken tanıdığım 3 kişiyi kılıçla dövüşürken gördüm. Çın çın sesler geliyordu, yerler kan olmuştu. Fakat tuhaf olan bunun benim için hiç şaşırtıcı olmamasıydı. Burada başına gelen de bu. Travmatize olup zamanla her şeye duyarsızlaşıyorsun.
Allah Allah. Bayağı psikolojileri zaten bozuk olmama şansı yok. Buraya psikolojisi sağlam adamı koysan adam zaten delirir burada. Bu insanlar psikolojisi bozuk olduğu için buraya geliyor. Daha da psikolojisi bozuluyor. Bir de muhtemelen gündüz çıkmayıp gece çıkıyorlardır çıkanlar da. Harbiden gün ışığı bile görmüyordur. Belki insan bile çok az görüyorlardır lan.
Phil eskiden havuzlu bir evde yaşıyordu. Ancak emekli olduktan sonra hayat yavaşça onu yer altına çekti.
Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz.
İnanılmaz.
Bu da insanları burada yaşamak için cezbediyor.
Ne zamandan beri bu tünellerdesiniz?
8-10 yıldır.
Burada başına gelmiş en kötü olay nedir?
Burada yaşanan sellerden birine yakalanmak. Çünkü suyun yüksekliği yaklaşık 10 dakika içinde 2,5 metreye kadar çıkıyor. Su geldiğini haber veren bir uyarı sistemimiz yok.
Oo, 10 dakikada.
Sadece suyun sesini duyabiliyoruz.
Yani sen bir anda uyuyakalsan, uykunda olsa bu tak diye.
Eskiden tünellerde akıntı daima galip gelir yazan tabelalar olurdu. Ki bu çok doğru. Burada bir sürü insan feci şekilde can verdi. Diğer en zor şey yıllar boyunca topladığın eşyaları bir anda kaybetmek.
Bu röportajdan sadece birkaç hafta sonra Phil hayatını kaybetti.
Ne diyorsun sen la?
Tünelde ilerlerken tavanda oluşmuş küçük mineral sarkıtları dikkatimizi çekiyor.
Mekanı cennet olsun.
Tavandan su sızıyor demek ki. Zamanla sudaki kalsiyum burada birikmiş.
Yağmurun tekrar tekrar bu tünellere ulaştığını bu izlerden anlayabiliyoruz. Sel kim bilir kaç kez evlerini yıktı ve hayatlarına mal oldu. Yolumuza devam ediyoruz. Tam bu noktada bir anıt var.
Birisi hayatını kaybetmiş.
Kalp yapılmış, güller bırakılmış.
Sel bastığında insanların kaçmak için 15 dakikaları oluyor. Tabi önce akıntı ya da oluşan enkaz onları içeride hapsetmezse. Bu tünel su birikintileriyle dolu ve içeride devamlı bir esinti var.
Olamaz. Yine suya giriyoruz.
Zemin lağım suyu, çöp ve insan atıklarının karışımıyla kaplı. Ve şimdi hepsi ayakkabımdan içeri sızıyor.
Nereye baksam çöp ve ölü hayvan görüyorum.
Öyle.
Pis bir yer oğlum zaten. Buranın temiz olma şansı da yok ki. Kanalizasyon geliyor bir de üstüne.
Ölü bir fare.
Bir de en ufak yağmurda küçük bir yağmur sel bile olmasa tüm şehrin boku püsürüğü buraya dolar.
Bu kumarhaneden mi gelmiş?
Evet. Aman tanrım.
Ayaklarımız sırılsıklam, çekimi bu şartlarda yapıyoruz.
Rob'un 10 yıldan uzun süredir burada yaşayan arkadaşını bulmak için sonu yokmuş gibi olan bu tünelde durmaksızın yürüyoruz.
Kimse var mı?
Küf tutmuş gri duvarlar bir anda renklenmeye başladı. Ve sonra kendimizi adeta yer altındaki bir sanat stüdyosunun içinde bulduk.
Burada biri kendi sanat galerisini kurmuş.
Ne güzel yapmış lan.
Ne yazık ki yağmur yağdığında geriye hiçbiri kalmayacak. Jay tüneline atılmış eşyaları biriktirerek döşemiş. Bebek arabası, çantalar, oyuncaklar gibi rastgele eşyalar var. Ama her şey şaşırtıcı derecede düzenli.
Adım Jay. Yeraltındaki sel tünellerinde yaşıyorum. Yaklaşık 8-9 yıldır buradayım. Las
8-9 yıldır bu. Herkes de uzun yaşıyor ha.
Vegas'a taşındığım gün bütün valizlerim çalındı. Kimliğim dahil her şey gitti. Cebimdeki 27 dolardan başka hiçbir şeyim yoktu. Aslında hiçbir yer tam anlamıyla güvenli değil. Burada da diğer evsizler ya da polis tarafından soyulabiliyorsun.
Burası Jay için her günün başladığı ve bittiği yer.
Polis bu tünellere gelirse ne olur?
Hapse gireriz.
Ne?
Mülke izinsiz girmekten.
Burası kimin mülkü?
Devletin mülkü çünkü burası sel bölgesi.
Devletin yeri.
Herhangi bir bahaneyle bizi hapse atıyorlar.
Onlar istenmeyen
Ama acaba işte hapse girmek daha iyi değil midir arkadaşlar ya? Abi 4 seferde girip bakıyorum oyun var mı yok mu? Oyun vallahi olmayabilir Fronzi. Hapse girmek sanki daha iyidir gibi geliyor bana. Burada kalmaktansa en azından temiz. Yiyeceği içeceği sınır dışı. Bence sınır dışı edilmek de buradan iyidir ya. Baba en azından yiyeceği içeceği temiz bir ortam yani. Burada bildiğin mamak çöplüğünde yaşıyorsun gibi düşün lan.
Çok zor. Bir de hayatının garantisi de yok. Bir an gece bir gelir tık tık tık.
Devlet bu bireyleri kamu alanlarından men ederken insanlar onları potansiyel suçlu olarak görüyor. Jay ise insanların ön yargılarıyla yaşamaktan yorulmuş. Hayatta kalmak için zamanla çözümler geliştirmiş.
Burada doğru düzgün yiyecek ve su yok. Arka tarafta su var ama kirli. Genelde insanlar çöpe ne atarsa onu yiyor. Burada gördüğün her şeyi çöpte buldum.
Burada nasıl duş alıyorsunuz?
20 litrelik bir kova suyla işimi görüyorum.
Sakıncası yoksa gözüne ne olduğunu anlatır mısın?
Tabancayla ateş edildi. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bu tünellerde başına gelmiş en kötü olay nedir?
Doğaüstü varlıkların olması. Devamlı beni takip ediyorlar. Kötü
Oo, adam tabii ki de burada kala kala artık kafayı da şey yapmış.
ruhlar görüyorum. Eşyaları hareket ettiriyorlar. Bazen yok ediyorlar. Mesela yatağımda uzanırken yatağı hareket ettiriyorlar. Başkalarının sesini taklit edip tünelin dışından bana sesleniyorlar. İnanmazsan arkaya
Psikolojisi tamamen bozulmuş.
git. 15 dakika boyunca el feneri olmadan dur.
Tam olarak ne gördün?
Boyu yaklaşık 2 metre. Kolları ve bacakları yok. Adeta süzülerek hareket ediyor. Sivri burunlu. Ortam tamamen karanlıksa onu çok net görebiliyorsun. Siyahtan bile daha siyah. Sıcaklığı düşüren de o.
Peki gelecekle ilgili planların ne? 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Planı yoktur bu adamın ya.
Mezarda bilmiyorum. Evsizlik çok ani. Çoğu insan için 2 ay işsiz kalmaya bakar.
Her tünelin kendine has bir kimliği var. İçinde yaşayana göre şekilleniyor.
Burada çok fazla iğne var. Ah, ah, iğrenç.
Baksana baba bak. Bok püsürük her şey oraya kafasına ne olmuş?
Burada hayat nasıl?
Silahla vurmuşlar ya gözünden.
Bu hayat değil.
Ailenle herhangi bir iletişimin var mı?
Kısmen.
Mevcut durumun hakkında ne düşünüyorlar?
Sormuyorlar.
Bu tünellerde yaşamadan önce ne yapıyordun?
Aleykümselam.
Buraya düşmeden önce bir aile babasıydım. 2 oğlum, bir kızım var. Hala dışarıda yaşıyorlar. Oğlum geçen ay 17 yaşına girdi.
Onları en son ne zaman gördün?
10 yıl önce.
Bu tünellerde gördüğün en kötü olay neydi?
Tam şu an olduğumuz yerde dün gece biri can verdi.
Geçen gece mi?
Dün gece.
Peki nasıl oldu?
Aşırı dozdan. Hayat çok değerli.
Çok çok değişik hayatlar var arkadaşlar ya. Bak dönüp baktığın zaman hani şu adamların hayatlarına baktığın zaman biz derdimizi sikeyim diyoruz yani.
Ve
Baksana adam çoluğunu çocuğunu görmüyor. Eskiden düzenli güzel bir hayat varmış. Şimdi yer altında bir tünelde yaşıyor. Sanki zombi baskını olmuş da zombilerden saklanırcasına.
kısa.
Amerika'da neredeyse 10 kişiden 7'si maaştan maaşa yaşayıp ay sonunu zor getiriyor. Birçoğu için beklenmedik tek bir olay maddi
Amerika'da 10 kişiden 7 diyor. Amına koyayım, bizim bu Amerika'ya giden influencerlara sorduğun zaman da adam diyor ki Amerika'da hayat var, mis gibi hayatımızı yaşıyoruz diyorlar.
Maaşa yaşayıp ay sonunu zor getiriyor. Birçoğu için beklenmedik tek bir olay maddi dengelerini kaybetmeleriyle sonuçlanıyor.
İnanılmaz. Az önce tünellerdeydik. Meşhur Caesars Palace Oteli'ni o tarafta görüyorsunuz. Bu bir drama.
Eğer bu tünellerin içindeki insanlara umut olmak isterseniz Shine a Light Vakfı'na bağışta bulunabilirsiniz. Bu tarz belgesellerin devamı için YouTube kanalımıza şimdi abone olmayı unutmayın. Bu videoya sponsor
Ya ben gittim Amerika'ya 3 kere ve rezalet bir yer. Her yer kafayı çekmiş zombi evsizlerle dolu ve çok tehlikeli bir yer.
oldukları için MyHeritage'e teşekkürler. Açıklamadaki linke tıklayarak ya da QR kodunu okutarak DNA kiti, ücretsiz kargo ve 30 gün ücretsiz deneme içeren tam DNA paketine ulaşabilir ve Ruhi 25 kodunu kullanarak sadece 25 dolar, euro ya da sterline satın alabilirsiniz.